on altı yaşındaki lise öğrencisi Yusuf Emre Özbek, abisi ve arkadaşlarıyla maça gitmek için evden çıktığında başına geleceklerden habersizdi. Evinin önündeki sokakta nereden geldiği bilinmeyen bir kurşunla başından vurulan gence ilk müdahaleyi yanında bulunan abisi ve arkadaşları yaptı. Başından yaralanan gence havlu ile tampon yapıldıktan sonra ailesinin aracına bindirilerek hastaneye kaldırıldı. Ölümden dönen genç yürümekte ve ellerini kullanmakta zorluk çekiyor. Hala başına isabet eden mermi çekirdeğiyle yaşayan genç buna sebep olan kurşunu sıkanların yakalanarak adalete teslim edilmesini istiyor.
E, tam burada evden çıktım. Arkadaşlarla beraber burada toplandık abimlerle falan. Burada bir anda kendimi yerde buldum. Yüzümü oynatamıyorum sağ tarafını.
Evet.
Ayağım biraz biraz sadece eskiye göre daha iyi. Kolum hala aynı. Kolum hissetme yok kolumda.
Ee, sen fizik tedaviye gidiyor musun?
Gidiyorum haftanın beş günü. Haftanın beş günü gidiyorum.
Beş günü. Şimdi Yusuf, biz senin arkadaşın olarak değil, kardeşin veya abin olarak her zaman yanındayız. Biz geçen ay maç yapamadığımız için üzülmüyoruz. Çünkü seni şu anda sana destek verip seni iyileştirmeye çalışıp yine önümüzdeki aylara bakıp yine maçlara gideceğiz.
Sağ olasın Korit'im, seviyorum seni. Abisi gel bak yanıma. Elimin şu taraflarını oynatamıyorum.
Evet.
Kolum biraz sadece havaya kaldırabiliyorum ama elimin el, el tarafını, parmaklarımı falan hiç oynatamıyorum bak.
Şimdi sadece dirsekten mi oynatabiliyorsun yoksa?
Bir az bir şey. Evet, biraz dirsekten oynatabiliyorum ama
Yani bilek tarafı yok. İnşallah zamanla bunu da düzelteceğiz. İnşallah bunu da atlatacağız.
sağ olasın Korit'im, seviyorum seni. Arkadaşlarımla ve abimle maça gidecektik. Bir anda nereden geldiğini bilmediğim bir kurşun başıma geldi. Orada bayıldım abi. Gözümü açtığımda arkadaşlarım falan havlu mavlu koymuşlar başıma. İşte o sırada arabayı falan getiriyordular. Arabayla yavaş yavaş arabayı koy, koymaya çalışıyordular işte. Ya, arabayı koyduktan sonra orada bayıldım tekrar. Ortalarda tekrar gözüm açıldı.
Elimi elime kullan- kullanamıyordum abi. Elim orada direkt gitmişti zaten. Hissetmiyordum. Hastanede yani dört gün boyunca az gözümü açamadım. Yani hastaneye gittiğimizde abi e, arkadaşlarım bir mermi olduğunu öğrenmişler. Abi başıma isabet edilen kurşun nedeniyle resmen e, ölümden döndüm abi. O, o kurşun yani başıma gelmeden önce maça gidecekken şimdi ellerimi ve ayaklarımı kullanmakta zorlanıyorum abi. E, arkadaşlarım, kuzenlerim falan bana bana destek çıkıyor, yalnız bırakmıyor abi beni. O günden beri de zaten yürüyemiyordum. Okula falan da gidemiyorum. Raporluyum abi. Her ay rapor alıyorum ben. Elim zaten hareket etmiyor. Nereden geldiğini bilmediğim bir kurşun neredeyse hayatımı bitiriyordu abi. Yani şu an ailemle beraber mücadele ediyoruz abi. Ayağımı düzeltmeye çalışıyoruz. Fizik tedavi görüyorum abi. Yavaş yavaş işte düzelmeye çalışıyoruz abi. Yani zor yani. Kolum için zor. Ama ayağım inşallah yavaş yavaş düzelecek ama zor yürüyorum abi. Birilerinin beş on saniyelik zevki yüzünden ben de ailem de yıprandık yani abi. Şu an tedavi görüyorum ama sağlığıma kavuşup kavuşamayacağım belli değil. Hani ailem gene bana yardımcı oluyor, arkadaşlarım yardımcı oluyor. Bu mermiyi sıkanın tespit edilmesini ve yakalanmasını istiyorum.
Ben o an dışarıdaydım. Bana telefon geldi. Dedi Yusuf yere düşmüş. Lim lim çekmiş. Dedi başında kurşun var. O an zaten biz de yani şok geçirdik. Biz de birden hemen arabaya atladık, hastaneye gittik. Yoğun bakıma almışlar onu zaten. Bize göstermiyordular. Sağlık durumu dedi yani kritiktir. Her an yani her şeye hazırlıklı olun. Yani gidebilir dedi. O an zaten biz şok geçirdik. Tabii zaten biz kaybettik. Şu an yani sağ tarafını hissetmiyor. Bir tarafı gitmiş zaten çocuğun. Fizik tedaviyle artık ne kadar geri döner onu belli değil. Gelebilir de gelmeyebilir de yani. Kurşun riski bir bölgede olduğu için buna müdahale edemiyorlar. Çocuğum şu an başında mermiyle dolaşıyor. Haftanın beş günü onu fizik tedaviye götürüyoruz. Ayağı kolları için. İlerleyen zamanlarda bakacaklar mermi için müdahale ederler mi? Bunun yani yapanları bulunmasını istiyorum. Benim oğlum nereden geldiği belli olmayan bir kör kurşun hedefi oldu. Başkasının çocuğunun başına gelmesin. Çekecekken şu an yürüyemiyor çocuğum. Yani bir baba için yani yani zor bir şey. Yani böyle gereksiz yere sıkıyorlar. Yok demiyorum yani bir kişinin başına gidecek bu. Mutlaka düşecek yani yere. Bu kurşun nereye gidecek? Yere inecek o kurşun. Ama nereye? Ya bir çocuğun başına ya bir hayvanın başına gelecek. Onu düşünmüyor bu duyarsız insanlar yani.
Arkadaşlar ve kardeşimle birlikte maça gitmek için toplandık. Toplandığımız vakit kardeşim birden yere yığıldı. Yere yığıldığını gördüğümüz vakit zaten kan akıyordu başından. Hemen tampon yaptık etraftakilerle birlikte. Hemen arabaya atıp hastaneye getirdik. Hastaneye getirdiğimizde yorgun mermi isabet ettiğini öğrendik. Ve bir telaşa kapıldık, korku içine girdik. Çok şükür kardeşimi Allah, Allah bize bağışladı. Çekirdeği şu an çıkartamıyorlarmış. Kritik bir yerde olduğu için çıkarttıkları zaman belki daha fazla hasar verebilirler. Ondan dolayı şu an elleyemiyorlar. Rastgele havaya sıkılan bir kurşunun bedeli ağır olabiliyor. Bunun önüne geçilmesini yetkililerden istiyoruz.
O gün okula gittiğim zaman herkes seni soruyordu. İşte diyordular ne zaman gelecek? Seni çok özlemişler.
Allah razı olsun.
Okula gidebilecek misin tekrar?
Vallahi bilmiyorum, rapordayım şu an. Kolum kalkabiliyor bayağı ama fakat elimi kaldıramıyorum abi. Elim hiçbir şekilde kalkmıyor. Elim eee esnasından sonra buraya damarlar, buralar, bura, damarlar tıkanmış abi bu tarafta. Bu tarafta damarlar tıkandığı için elimle hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum abi. Bir de abi e, ara sıra mermi olduğu için, daha iyileşmediği için şeyi, derisi, hafıza kaybı geçiriyorum. E, bazen unutuyorum bazı şeyleri. Ba- Bazen de yüzüm zaten yüzüm tar yüz tarafı, yani sağ tarafını kullanamıyorum. Gülme olsun ya buralara dokunma olsun hiçbir şekilde kullanamıyorum.
Çek abi çek. Tam çekim yapacaksın. Çekme oğlum. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam.